Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. İki gün önce Gale karakteriyle bir video çekmiştim. O videoyu mutlaka izleyin çünkü orada önemli duyurular yaptım. Hem videonun başında hem de videonun sonunda. Bugün ilk ve tek efsanevi karakterim Spike'la sizlerin karşısındayım. Spike'la birlikte tüm haritalarda birer tane maç yapacağız ve hangisini kazanıp hangisini kaybediyoruz, hangisinde daha başarılı onu test edeceğiz. Bu arada arkadaşlar her gün saat on ikide DLive'de yayındayım demiştim. Açıklamalar kısmında şu anda DLive'e gidip ben çevrim dışı olsam bile oraya YouTube'dan geldim yazarsanız en azından sayımızı bilebiliriz orada. Ben de sizi orada takip ediyor olacağım. Aynı zamanda Discord'da da katılmak isterseniz Discord linkimiz açıklamalar kısmında mevcut diyorum. Ve şu anda ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz karakter Spike'la birlikte videomuza başlıyoruz. Evet, sıcak bölge başladı. Hemen hemen biz alanımıza gidelim abi. Onlar başladı bile. Çok güçlü karakter. Bu arada benim yanlış olmasın altıncı seviye galiba Spike. Vallahi iki atışta yok ediyorum be. yüzde on sekize kadar yükseldik. Şöyle bir onların alana bir atalım tuzağımızı. Sıkıntı yaşasınlar. Gel gel vur sen de vur. Alıyoruz, hiç sıkıntı yok. Alıyoruz. Şimdi onlara bir tuzak zamanı. Ben öldüm, ben öldüm ama hala çok iyi abi. Rosa bizi kurtardı. Ben şimdi onların bölgeye gideceğim. Orada önce önce ulti, önce ulti, önce ulti onu aldım ama ben de öldüm. Eyvah eyvah. Shelly, tek atarsın Shelly. Bizim sol sağ taraf doldu. Sol tarafta olmamız lazım. Sol tarafta olmamız lazım abi. Bir tane daha vurursam ölür. Evet, kazandık gibi bir şey. Bakalım. Şöyle. Oo, beni öldürdü. Hepimiz öldük. yetmiş dokuz elli altı. İşler değişiyor gibi. Abi orada durma. Orası iptal. O Shelly, orası iptal. Son anda geçtim kendi alanıma. Onların da öbür tarafa geçmesi gerekiyor. yüzde seksen iki. İnanılmaz bir maç. Gerçekten inanılmaz. Hadi oğlum, yüzde doksan. Abi çok iyiyim. Biriniz ateş edin abi. Ettiler. Gelemiyor. Gelemiyor Nita. Mükemmel bir maçı kazandı. Çok iyiydi be. Hızlı bir şekilde kazandık. Bu arada Spike'da dört yüz yirmi dört kupaya ulaştım. Hemen seviyemize bakalım. Az önce kaç seviye oldum? Evet, altı seviyeymişim. Evet, elmas kapmacaya başladık. Spike, Brock ve Jesse. Jesse nereye gidiyor acaba? Jesse'cim nereye gidiyorsun? Aldım. Aldım ama burada olmaz işte. Ben onu görmedim. sıfır öndeler.
Aa ondaymış, tamam. Al al al. Alırız alırız. Bizim burada. Bizim burada alırız her türlü. Abi şunu al ya. Ya benim hatam arkadaşlar ya. Siz bir gelin bakayım buraya. Onu almamız lazım. Aldık abi. Çok iyi oldu bu. beş tane elmasla devam ediyoruz. Beni öldürdü ama ben de ona hasar verdim. Şu anda Brock bizi taşıyor. Bunu nasıl alırız abi? Alamıyoruz ya. Yok, kaybedeceğiz. Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Bas ultiyi. Geriye gitti ulti. on tane yükü var ve kaybettik. Evet. Direkt oynadığımı atıyorum arkadaşlar. Şu anda elmas kapmacayı kaybettik. Ve evet, tek hesaplaşmada yuvarlak kanyon haritasında Spike'la başladık. Biraz yük toplamam lazım. üç bin gücüm var. Bazı karakterler bana tek atabilir. İşimiz zor gözüküyor. Şurada bir sakinlik var. Şuradan ben yüklerimi toplayayım hemen. Hadi bir tane daha. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Ne kadar uzun sürdü. Şöyle duracağım. Burada biri varsa öldüm bu arada. Yokmuş. Çok iyi. Sen gel. Ee, pek sağlıklı oynamıyorum şu anda. Kafayı bana taktı gibi. Ve benim üç bin sekiz yüz gücüm var. Alamayabilirim onu. Kurtarabilirim kendimi. Kurtardım. Ulti attı. Ulti attı. Aldık mı lan? Aldık vallahi. Helal be. altı savaşçı kaldı. Boyu perişan etti Spike. Şu anda mutluluktan dört dönüyorum <laughs> gördüğünüz gibi. O nerede? Pam gidiyor almaya değil mi? Aldı Pam. Bok yedik. Pam beni öldürür abi. Ölürüm abi, evet. Evet. O enerji çiçeği gerçekten. Hemen çift hesaplaşma haritasına başladık. Takım arkadaşım da Daryl çıktı. Güzel oldu. İki atışta yok ediyor zaten. Aa, bir tane daha Daryl. Onları yok edebiliriz. Ee, hemen şunu atacağım. Lan yanlış yere attın ya. Takım arkadaşım öldü. Abi şurada bir... E... Kanka ölebilirsin. Öldün. Geliyorum abi. Bekleyin. Hop sen bir, size bir güle güle. Hepsi ölecek bunların. Ay be, o doğmadan aldım. Şu an küfür yiyorum. Gitti. Bul sen bunu al. Bul yavaşladı. Uy, son anda. Bakalım on üç saniye bekleyeceğim. Az önceki hatamı telafi etmeye çalışacağım. Evet, az önceki hatamı telafi etmeye çalışıyorum. Ona iki tane yük bırakacağım. Ve geldi. Abi dokuz tane yüküm var. Gücüm ikiye katladı yani. Bence alırım ya. Ama Bull var. Şu an bizi rushlayabilirler.
Abi siz bir ölün bakayım. Gel bakayım hop. Yes! Maçı kazandık. İşte bu. Spike ın gücünü gördük. Evet, tek hesaplaşmada istediğimiz olmamıştı ama çift hesaplaşmayı sağlam bir şekilde kazandık arkadaşlar. Ve evet, savaş topu modunda flash topu haritasında başlıyoruz. Şu karakter kim arkadaşlar ya? Bu Leon değil değil mi? Bak bende olmayınca böyle oluyor işte. Bende olmayınca. Oo, Brock sakinleş hacım. Hacım benim. Şuna şöyle bir yedireyim. Abi bence önce Frank'e vurun. Frank'in gücü doluyor abi ya. Of. Topu tuttum bu arada. <laughs> Takımı yine kurtardım. Abi bize atıyor. Öleceğiz, öleceğiz. Abi şu ölse var ya rahat edeceğiz. Tik bizi mahvediyor ya. Abi Brock'a tam atış. Brock yalan oldu. Ben de yalan oldum. Birazdan ulti atacak. Evet, tam tahmin ettiğim gibi ulti attı ama Poco öldürdü. Sizce bu takımı yener miyiz? Biraz zor gibi. Aa, top almış. Topu bana attı. Çok güzel. Poco ulti kullandı. Gole gidiyorum. Kankam al. Evet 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 evet. Hadi Poco, hadi Poco. Bitirirsin Poco. Ve Poco bitirdi. Onu da alırsak gole gidiyoruz. Onu da alırsak gole gidiyoruz. Ve sanırım gol atacağız. Son bir dakika. İnanmıyorum ya. Top onlarda. Abi, abim benim. Al şey, ultim nerede? Ultim at. Tamam, çok güzel. Ay, boşu boşuna yedim. Boşu boşuna yedim. Kaç, öldüm. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha vur. Abi çok çok Tik çok iyi oynuyor ya. Biz kaybedeceğiz herhalde. Gel yakala, gel yakala Brock'u. Brock'u yakalayamadı. Abi vur. Aa, Poco'ya atmadım. Ama atsam da ne olacak? Önümüz kapalı zaten. Evet, savaş topunda da maalesef yenilgiyle sonuçlandık. Savaş topu görevimiz de varmış. En azından biraz dolmuş oldu. Bakalım soygunda nasıl bir başarı olacak. Ben şöyle sağ taraftan gidiyorum. Büyük ihtimal hepsi ortadan gelecek. Nita sadece. Abi çok iyi bastık. Çok iyi bastık bu arada. Nita bana atmaya çalışıyor. Abi yok, buradan çıkamam. Ama en azından yüzde on birlik bir hasar verdik. Onlar henüz bizim kasamıza ulaşamadı. Onların kasasını soyup geri döneceğiz. Nerede oğlum bunlar? Gel bakayım sen şöyle. Ayıymış bu ya. Ayı yavaşladı. Oo, bizimki yardırıyor. Tamam, bayağı hasar verdik.
Nita'yı da şöyle darladım. Bir tane daha vurmak istiyorum. Vurdum. yüzde yirmi dokuza kadar düşürdük. Soygun başarılı gibi gözüküyor. Sanki alacağız biz bunu. Arkadaşlar bu arada siz en çok hangi haritada oynamayı seviyorsunuz? Mutlaka yorumları yazın. Yani ben bu oyuna sonuçta başlayalı kırk gün falan oldu. Hani ben merak ediyorum sizin ilerlemeniz nasıl gidiyor? Yani bir günde kaç kupa kasıyorsunuz? Bu tür şeyleri bana yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Zaten DLive'daki ekibimizle hep konuşuyoruz ama YouTube'a tabii e, yirmi üç gündür Ramazan'dan dolayı içerik yükleyemediğim için sizlerle biraz uzak kaldık. Bir de yeni arkadaşlar gelmesi lazım YouTube'a. Çünkü YouTube abone sayımız oldukça az. Ama büyümeye devam ediyoruz. Gerçekten kanalımız büyüyor. Sadece yayınlarda arkadaşlık isteklerini açıyorum. Çünkü arkadaş sayım yine iki yüze yaklaştı. Her ayın birinde arkadaşlarımı sıfırlıyorum arkadaşlar. Anladınız. Her ayın biri listeyi sıfırlıyorum. Yani benimle birlikte güncel kalan arkadaşları zaten hani güncel olanlar zaten beni tekrar ekliyor. Evet arkadaşlar, Spike'la bu şekilde harita performanslarım. Umarım Spike'la olan videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.